Gençler çıkarın gösterin bakayım neler aldınız. Evet. Bak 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 neler almışlar. Evet. Gördük. Evet arkadaşlar, gençler çok hızlı görüyorsunuz. Arabaları kapmışlar.
Bakıyorum artık hiç sesiniz çıkmıyor.
Merhaba arkadaşlar, Göksel'in koleksiyonuna hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Beylikdüzü'nde bulunan Nostalji Müzesi'nde ikincisi düzenlenen Açık Hava Diecast Festivali'ne götüreceğim sizleri. Gelemeyenleriniz olacak, gelmekte kararsız kalanlar olacak derken havalar da kötü, hava muhalefetinden dolayı da gelemeyenler olacak. Bundan dolayı ben de gelemeyenler için küçük bir çekim yapacağım. Festival 12 Nisan 2025 Cumartesi günü sabah saat 10'da kapılarını açıyor. Akşam saat 6'da kapanıyor ve ikinci günde devam edecek arkadaşlar. Yani 12-13 Nisan Cumartesi Pazar günleri festival herkese kapıları açık. Yaka kartımızı da taktık. Müzeye geldiğinizde böyle bir ambiyansla karşılaşacaksınız. İşte buradan üst katları ziyaret edebiliyorsunuz ama oraları gezmeyeceğim. Sebebi zaten birinci festivalde oraları gezmiştim. Bakın buraları böyle hızlı hızlı geçiyorum. Buraların detaylı videoları bir önceki festivalde kanalımda mevcut. Linki aşağıya bırakacağım. Böyle bir ambiyansla karşılaşacaksınız. Tabii üst katları falan da gezin. Gezmekte fayda var. Evet arkadaşlar, biz de Oflitoys 61 ekibi olarak tabii ki standımızın başındaydık. Sabah bayağı yoğundu. Şu an biraz duruldu, bir de yağmur vardı. Öncelikle müzenin sahibi Sayın Hakan Bey'den fikirlerini alalım. Öncelikle ev sahipliğiniz için teşekkür ederiz Hakan Bey.
Biz teşekkür ederiz değerli katılımlarınız için.
Evet, yağmura rağmen harika bir katılım oldu. Gerçekten de hala devam ediyor. Yani sabahtan beri yaklaşık olarak 1000'den fazla belki bilet satıldı.
Maşallah.
Çok güzel bir atmosfer var. Yarın hava daha da güzel olacak. Herkesi bekliyoruz.
Evet. Abi bu arada 150 lira, hani bugün karnımızı bile doyuramıyoruz ve böyle bir etkinlik için bence harika.
Ya şöyle aslında müzenin ücreti 240 TL ama buradaki katılımcı arkadaşlar dedi ki biz aradaki farkı biz karşılayacağız dediler. Bu fiyat olsun dediler. Biz de kabul ettik, kıramadık.
O zaman alkışları alıyoruz arkadaşlar.
Buradaki katılımcı arkadaşları ben gerçekten tebrik ediyorum ve çok kaliteli arkadaşlarımız var burada.
<laughs> Evet.
Optitos gibi, Murat Ağal gibi, Onur Bey gibi birçok arkadaşımız var. İsimleri sayamayacağımız 30'a yakın katılımcı var. Yarın tekrar dediğim gibi arkadaşları bekliyoruz. Bir sonraki festivalimizde 31 Mayıs 1 Haziran günü olacak.
Bakın haberi de aldınız kanalım sayesinde.
Bu evet ilk buradan duyuruyoruz.
Kalmamış.
Evet arkadaşlar, bu arada videoyu ben bugün editleyeceğim ayın 12'sinde ve 13'üne yayınlayacağım. Erken saatlerde yayınlayacağım ki belki hani kararsız kalanlar videoyu izledikten sonra fikirleri değişebilir. Evet, şimdi öncelikle Murat Bey'in standına geldik.
Göksel hoş geldin.
Evet, hoş bulduk. Murat abinin bende artık şöyle de bir yeri var. Kanalıma ilk süper teşekkürü gönderen isim oldu. Buradan kendisine tekrardan çok teşekkür ediyorum abi, iyi ki varsın.
Ne demek kardeşim benim. Sen de iyi ki varsın.
Benim kanalımda yorum yapan, like atan herkes benim için değerlidir ama bir maddi desteği ilk defa sağlayan bir abimiz var. Kendisine tekrardan çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsın abim.
Lafı olmaz kardeşim benim. Sen de iyi ki varsın.
Abi öncelikle nasıl gitti? Biraz azalmış çünkü sabah bayağı yoğundu buralar.
Evet. Sabah çok yoğundu tabii. Yağmur bereketi diyeyim ben buna. Bugün herkes yağmurdan biraz şikayetçi ama bence yağmur bereketi diyeyim.
Evet, bence çok güzel. Biraz çamur olduk, o kadar sadece.
Evet, olsun abi. Nasıl yıllardır yağmurun altında böyle konserlere falan gidiyorsak bugün de yağmurun altında festival yaptık çok şükür.
Evet.
Hava da düzeldi. Artık tabii daha fazla insan da gelecek. Modellerimiz her zaman olduğu gibi tabii sağlam modeller. İddialıyız, mütevazı olmayalım o konuda.
Evet. <laughs>
Vallahi iyiyiz, güzeliz ya. Çok şükür.
Evet. Sen konuşurken abi tezgahını çektim.
Tabii.
Ben de şöyle gösterdim.
Tabii.
Bakın burada çok enteresan arabalar görüyorum. Aha, bunu nerede bizim Gökhan abi? Çirkin arabalar topluyor ya.
Evet.
Ona göstereceğiz. Abi kısa kısa geziyorum.
Tamam Göksel'cim, çok iyi bak kendine.
Hayırlı işlerin olsun.
Görüşürüz kardeşim.
Evet, şimdi buradaki arkadaşlara bakıyoruz.
Lan gider alırdım biliyor musun Murat abi ben onu bugün ya.
Şöyle yapalım.
Yarın getirirdim ben bunu.
Evet arkadaşlar, burada da Hot Wheels Premium'lar bizi karşılıyor. Siz arabaları mı satıyorsunuz yoksa case'ler mi?
Case'ler. Merhabalar, Minoleo markası premium sergileme çözümleri üretiyoruz.
Kartonetli, kartonetsiz mini GT'ler için, özel araç, özel ölçüler için önde gördüğünüz ürünler var.
Evet.
Mini figürler için ürünler var. Bütün ürünlerimiz kapaklıdır. Premium plexi malzemeden üretilir. Ürünler sararmaz.
Süper. Instagram adresiniz nedir?
minoleo.com.
minole.com.
Evet.
Tamamdır. Açıklamaya bırakacağım arkadaşlar. Kendileriyle irtibata geçersiniz.
Bekliyoruz.
İyi çalışmalar.
Çok teşekkürler.
Burada ilginç şeyler oluyor arkadaşlar. Bunlar ses sistemi mi? Işık sistemi mi?
Bunlar şöyle, biz model arabalara hayat katıyoruz.
Diorama mı?
Onlara hayat veriyoruz, canlandırıyoruz. Premium model arabalar için premium sergileme çözümleri üretiyoruz. Burada Dyno temalı bir ürünümüz var mesela. Bu model arabaya tekeri döner ve burada yüksek güçten dolayı lastik yakıyormuşçasına bir efektimiz mevcut.
Oo. Evet. Duman çıkartıyor bakın. Asfalt ağladı.
Bunu sanki yoldaymış gibi de kullanabilirsiniz. Burada feed diye bir tuşumuz var. Öndeki pervaneyi açar.
Şurada.
O pervaneyi açtıktan sonra lastik yakarsanız yolda sanki araba lastik yaka yaka gidiyormuş gibi görünür.
Evet. Oo. Araba zincirleri de kıracak ya. Şuraya bak. Fena bir şeymiş. Bunların ne özellikleri var?
Telefondan telefondan kontrol ediliyor.
Bunlarda da mı aynı?
Bütün ışıklar telefondan kontrol edilebilen ışıklar.
Süper.
Burada da showcase ürünümüz var. Bu da podyum. Burada da mazgallardan sis efekti veriyoruz bu şekilde.
Evet.
Ortamda bir ambiyans oluşturuyoruz.
Aa, şuradan yine dumanlar çıkıyor. Yani burada fena şeyler oluyor arkadaşlar. Bence bu festivali kaçırmayın. İyi çalışmalar dilerim.
Teşekkür ederiz. Casetronic markamızın adı. Instagram adresimiz de case_tronic olarak erişebilirsiniz.
Evet, Instagram'da gördüğünüz arkadaşlar. Evet, iki Murat yan yana dilek tutmam gerekiyor.
Gel hemen gel.
Evet, ne dileyim?
Gel.
Bugün bir tane STH takası yapayım da güzel bir STH olsun. <laughs> Arkadaşlar bir de takas yaptım. Endgame'i verdim ve bunu aldım. Kardeşimize de teşekkür ediyorum. Aradığım STH'ı bulmuş oldum. Eyvallah cansın. Arkadaşlar bana bir şey geldi, bakalım nedir? Kardeşimiz hazırlamış.
Bakalım Göksel abi.
Şimdi yırtıyorum bak.
Yırt Göksel abi. Patlat.
Bunda bir çizim var kesin.
Zaten.
Bence bir dinozor var. Evet, kutu açılışı yapıyorum.
Üzülür müsün, sevinir misin bilmiyorum artık Göksel abi.
Chase çıkar mı? Bir STH gelir mi? Şimdi göreceğiz. Önce siz bakın. Önce siz görün arkadaşlar. Şimdi ben göreceğim bakalım ne yapmış. Oh, Liberty Walk. Greenwood Festival. Kardeşim eline sağlık. Bunu saklayacağım.
Teşekkürler Göksel abi.
Burada çay, meşrubat servisleri oluyor arkadaşlar. Ve şimdi Ofli Toys'un standına geldik. Evet, burası Lidya ama Ofli Toys'un çatısı altında. Heh, şimdi oldu. Lidya Toys'tan Ferhat abimizle birazdan söyleşi yapacağız. Kendisi burada değilmiş. Ofli Toys'un standındayız arkadaşlar, bakın. Böyle hızlı hızlı göstereceğim.
Ha o şey kapı. Evet bakın. Mercedes soranlar. Lydia Toys'da birkaç tane kaldı bundan. Sabahtan beri bayağı hızlı satıldı. Bakın burada beşli premiumlar var. RLC'ler var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dinozorlar her yerde. Evet arkadaşlar. Dinozorlar yine beni buldu. Arkadaşlar şu an çekiliş yapılıyor. Böyle belli aralıklarla çekilişler devam edecek. İşte Şuko kazandı ve imzasını atıyorum.
Teşekkür ederim abi.
Nereye atalım?
Abi oraya atabilirsin.
Şöyle küçük.
Evet. Teşekkür ederim abi.
Evet, hayırlı olsun abicim. Arkadaşlar bakın burada favori çiftim var. Tolga Özar, Zehra Özar. YouTube kanalını takibi alın Tolga'nın, güzel paylaşımlar yapıyorlar. Favori çiftimdir. Tekrar görüşürüz, kendinize iyi bakın. Aman az önce Ferhat abinin tezgahına geldik ama kendisi yoktu, şimdi burada. Evet Ferhat abi Lydia Toys'un sahibi. Yakında bomba gibi bir haber verecek ama bu videoda söylemiyoruz onu.
Söylemiyoruz.
Ama yakında duyarsınız. Diecast camiası sallanacak.
Ay inşallah.
Evet abi yeni mekan açacakmışsın, hayırlı uğurlu olsun.
Öyle.
Beylikdüzü Beylizyum'du değil mi? Beylizyum AVM'nin içerisinde Lydia Toys.
Kattayız.
Evet birinci kat olacak arkadaşlar. Şimdiden duyurusunu yapıyoruz. Ferhat abimizi severiz. Hem bir koleksiyoncu hem de o da bu camiaya gönül vermiş bir abimiz.
Çok teşekkür ederim.
Evet abicim. Bak şurada 1000 liraya görüyorsunuz. Bunlar zaten 1000 liraydı. Piyasada bitti diye fiyatını arttırmadı. Şu anda yine 1000 liradan veriyor. Kaçırmayın arkadaşlar. Burası Pop Race'in bayisi oldu. <laughs> Distribütörlüğünü biz aldık. Opli Toys olarak ama bayimiz oldu abi. Görüyorsunuz fena arabalar var bu arada Pop Race ile alakalı. Mini GT'de de yine eski modelleri bulmanız mümkün arkadaşlar. Evet abicim hayırlı işlerin olsun.
Sağ olun Yüksel'cim.
Kalem de bulamadık. Bununla imzalayacağız arkadaşlar. Şöyle yapalım. Oha. Yani bayağı silinik. İdare edeceğiz. Kalemleri imza atmaktan bitirdik.
Çıkar ki o zaten.
Evet GK yazıyor ama yılan gibi oldu. Biraz silinik oldu ama olsun.
Hiç sıkıntısı yok Göksel abi.
Kalem kalmamış.
Senin canın sağ olsun.
Bugünün son çekilişi yapılıyor arkadaşlar. 3 kere çekiliş yapıldı. Bakalım kimlere çıkacak.
427.
Bağırayım mı arkadaşlar ben diye.
337.
Ben dermişim. <laughs> Yine yaptım arkadaşlar. <laughs> Her defasında yutturuyorum valla. Evet telefonda imzaladık.
Çok teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim. Bir de bilet mi demiştin? Evet. Arkadaşlar bundan sonra her şeyi imzalıyorum. Bakın bu da çekiliş bileti. <laughs> Bunu da imzalayalım.
Evet. Şöyle verelim.
Teşekkürler abi.
Ben teşekkür ederim.
Ben de düşündüm onu ha.
Evet. Çok güzel, hiç belli olmuyor arkadaşlar.
Yapalım bence.
Şeffaf. Kalemden dolayı abicim.
Mavi.
Kalem varsa koyu kalem daha iyi imza atılır.
Merak güzel şeyler buluyordum.
Şu bileti alabilir miyim ben de?
Nasıl?
720 açık 500
İmza alabilir miyim ben de bileti?
Tabii.
liraya aldım.
Hatıra olsun.
Daha sonra 720 şey bu 4 964 oldu.
Getir bakalım. Şöyle. Evet, şöyle verelim. Göksel'in koleksiyonundan bir imza.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Caprice
Eyvallah. Getir abicim. Evet, bilet, araba, telefon, çar çöp ne varsa getirin, imzalıyorum arkadaşlar.
Abi şey ama bir şey diyeyim mi sana?
Şimdi.
Mercedes.
Mercedes CLK hem önü hem arkası açılıyor bunun.
Evet. Senin imza biraz daha değişik oldu. Tabii abicim ama bu silinik.
Bende de bunlar var. İki mini GT var bende de.
Getir. Evet, imzaladık.
Abi.
Tabii. O şapka. Şapkayı da imzaladık.
Abi de buraya imzala.
O kadar da değil. <laughs> Estağfurullah. Evet, bunu da imzaladık.
Göksel abi.
Getir bakalım abicim.
Getirdim.
Sana yıldızlı imza.
Sağ olasın Göksel abi.
Al yıldızlı.
Evet, al bakalım abicim.
Sana bundan sonraki imzalar paralı.
<laughs> Evet. Genelde Hotwheels ağırlıklı.
Bana gelen hediyeler.
Bakın burada NFT var. Elite var.
Audi görüyorum bak gene. Bana geldi.
RLC'ler var.
Hiç sulanma.
Fena modeller var arkadaşlar. Ya fiyat bilgisini şimdi sorarsanız da cevaplayamayacağım. Çünkü fiyatlara bakmıyorum arkadaşlar. Genel olarak neler var onları gösteriyorum. Bakın burada daha çok Amerikan severleri tatmin edecek modeller var.
Yalnız yaş yere oturdum ya.
Evet, Bülent abimizin
Fena.
buradaki arabaları. Geçen Bülent abimizle iyi alışverişler yapmıştım. Şimdi bakalım Bülent abimizde neler var.
Var. Kelebek kuyruk. Aa yok.
Evet, Bülent abi şu anda yoğun. Evet, şimdi burada yine Facebook gruplarından sevdiğimiz bir abimizin mekandayız.
Göksel'cim selamlar.
Biraz tarumar etmişler burayı galiba abi.
Aynen aynen. Yağmur suları vesaire dağıldık biz.
<laughs> Yağmur, o bu. Bakın burada bir Chase var.
Evet, burada da var. Birkaç tane chase var. Şurada var.
Geliyorum şimdi abi o tarafa doğru. Arkadaşlar böyle aman aman. Of, arkaya dikkat.
Walking Dead'imiz var bir tane.
Oo. Mustang Coupe.
Evet.
Burada da fena arabalar var ya.
İlk seri Hızlı ve Öfkeliler.
Arkadaşlar şu an saat kaç bilmiyorum ama sabah daha fazla arabalar vardı. Çoğu satılmış.
Evet.
Daha yeni gezebiliyorum. Daha yeni gördüm tezgahları. Evet, Tansu abimiz biraz imaj değiştirdi. Kışlığa büründük değil mi abi? <laughs>
Aynen, yaz diye geldik, kışa düştük.
Vallahi öyle oldu.
Sevgiler buradan.
Aleykümselam abi. Evet, Tansu abinin de arabalar arkadaşlar bu arada kusura bakmayın yani hani azaldı ben çekim yapana kadar. Zaten o kalabalıkta burada çekim de yapamazdım.
Bakın burada da böyle küçük tezgahlar var. Ama burası harbiden baba bir tezgah. 1.18 modelleri görüyoruz. Fena modeller var ama ben yanlış yerden çekiyorum. Burada fena bir formula seti gördüm. Hem de şapkalı arkadaşlar. Bburago'ya ait. Yani burada enteresan ya. Burada fena şeyler var. Bakın Auto Art'ın modellerini de görüyoruz. Şurada şöyle garaj malzemeleri falan var. Evet, burada küçük tatlı şeker bir stand var. Yine mesela hiç görmediğiniz Pop Culture serisinden modelleri burada yakalayabilirsiniz. Oo, bakın. Bronco. Fenalar. Evet. Şimdi pardon, şöyle geçebilir miyim? Şimdi şu aralara bir girelim arkadaşlar. Aralardan böyle Spider-Man gibi geçerek. Bakın yerler hep çamur. Ayaklarımızı görüyorsunuz. Oo, burada bir Matchbox serisi var ama seriyi sıralamışlar. Bildiğim full seri galiba.
Çağrı.
Bakın burada böyle fena arabalar var arkadaşlar. Biraz flash açalım. Flash da açsak gerçi fayda etmedi ama. Bakın hani mesela 500 liraya Mini GT var, 600'e var, 500 görüyorsunuz. Yani fiyatlar gayet normal görünüyor. Hani yüksek bir fiyat yok. Tabii biraz modeline göre de değişir. Vay, şurada şöyle enteresan bir araba buldum. Aurora model.
Kardeşim GT net söyle bak.
Oo, fenaymış he.
Ben sana şuradan mal söyleyeyim mi?
Subaru WRX.
Çağrı al, bir hafta sonra arayacaksın dediğim mal söyleyeyim mi sana?
Güzel bir arabaymış.
Mor Porsche, mor Lamborghini, tamam mı?
Güzel plexi modeller var burada.
Pembe Lambo. Pembe Lambo'nun devamı yok. O kadar.
Arkadaşlar bakın burada seçmeyen regularlar var. Ama değerli regular, hem de şöyle koruma kabıyla birlikte veriliyor.
Takas yap.
Bakın şu aralarda da yine güzel modelleri görüyoruz.
Açamadıklarımız da var.
Bakın daha evet yer yok değil mi şu anda?
Yer yok, açamadıklarımız da var.
Safları sıklaştıralım bence. Güzel olur. Bakın 1.18'ler var orada Solido'nun.
İstek at.
Şuralarda da güzel modeller var ama arkadaşlar fazla detaylı giremiyorum içerilere. Görüyorsunuz. Yani videoyu izleyip bence gelin yarın detaylı bir şekilde bakarsınız. Yani yarından kastım siz bu videoyu bugün izleyeceksiniz. Yani bugün gelin.
Kardeşim de paroladaymış.
Aynen görmedim o yüzden.
Satış yok abi.
Ben Çağrı Yıldırım ben. Ben satış yapıyorum da.
Alış da yok, satış da yok bende parolada. Sadece piyasa takip ediyorum.
Evet, burayı da gördük arkadaşlar. Oo. Şunun içerisinde araba saklamış olabilirler mi? Şöyle bakalım.
Göksel Hoca'ya da yol verelim ki.
Evet, bayağı kalabalık arkadaşlar. Hani alıcı gözle bakarsam açık ve net söyleyeyim fena arabalar var ama şu an alıcı gözle bakamıyorum. Sadece çekim amaçlı böyle hızlı hızlı bakıyorum. Yani genelde Hotwheels ağırlıklı gördüğüm kadarıyla. Arkadaşlar burada da açık arabalar var. Evet. Burada da Cüneyt abimizin dioramaları var.
Yani.
İlk festivalde de kendisiyle konuşmuştuk. Cüneyt abi nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Hoş geldin.
Hoş bulduk abicim. Nasıl?
Güzel. Geri dönüşler güzel. Bakışlar olumlu. Keyifli bir gün geçiriyoruz.
Çok güzel. Evet, çünkü sanat eseri yani. Şuraya bakın arkadaşlar. Bunların hepsi el emeği, göz nuru. Cüneyt abimizin Ofli Toys 61'de de ürünleri var. Mağazamızdan da gelip görerek seçebilirsiniz. Evet. Kolay gelsin abi.
Teşekkür ederim.
Şimdi buraları da gezelim. Arkadaşlar buraya gireceğim ama burası ne alırsam 1 milyoncu gibi. Bura bayağı bir karışık yani nereden nasıl gireceğim bilmiyorum. Evet. Şöyle geçerim ben hocam. Geçtim bile. Bakın burada şöyle dioramalık malzemeler görüyorum. Oo, burada değişik şeyler var. Bakın Jurassic World direkt gözüm oraya ilişti. Ama hepsi var bende. Dioramalı setleri görüyoruz. Evet. Şöyle aralara aralara girdik. Bakın buralarda da böyle arabalar var. Bir şeyleri yere devirdik. Düşürdüğümüzü alıyoruz arkadaşlar. Düşürdüğümüzü bırakmıyoruz. Şöyle koyuyoruz. Bakın burada bir Mercedes var mesela. Team Transport. Şimdi şu araya şöyle bakalım. Burada da plexili modeller var arka tarafta. Önde de Hot Wheels'ları görüyoruz. Yani böyle nadir sayılabilecek setler de var. Bakın FF'in uzun kart setleri. Kolay gelsin. Fehmi Bey nasılsınız? Sağ olasın. Ben de iyiyim. Hayırlı işleriniz olsun. Böyle hızlı hızlı çekiyorum. Evet. Burada da böyle açık arabalar var. Custom'cılara özellikle hitap ediyor. Burada da regularları görüyoruz arkadaşlar. Kolay gelsin, hayırlı işler. Evet, burada lastikler var arkadaşlar.
Başka.
Ve yine burada dioramalık. Bunlar nedir? Her şey bunlar. Araba sergileme standı. Evet, bakın burada Kaido BMW var soranlara. Buraya gelmeniz gerekir. Şurada da fena arabalar görüyorum ya. Of of. Yani bakmayacağım arkadaşlar. Bakarsam maaş gitti. <laughs> Coca-Cola adeta buraya tezgah açmış arkadaşlar. Bakın. Yani Coca-Cola varyasyonu yapacak olanlar bence bu fırsatı kaçırmamalı. Yani yeni bir varyasyona mı başlasam ben de bilemedim. Fena şeyler var. <laughs> Evet, şimdi şuraya bir bakalım. Görüyorsunuz arkadaşlar. İlgi bu arada bayağı fazla. Hakan Bey'in de dediği gibi. Şöyle yukarıdan yukarıdan göstermeye çalışıyorum. Şurada bir model dikkatimi çekti. Benim de şöyle modeller hoşuma gidiyor. Yani arabanın modeli değil de böyle değişik renklere boyadıkları zaman beni benden alıyorlar. Güzel plexili modeller görüyorum arkadaşlar ben burada. Yani gelmenizde fayda var. Çok detaylı, o yüzden çekmiyorum ki siz gelin daha net görün. Şimdi şu araya da bir girip bakalım. Bakın burada da Hot Wheels'ın eski regular modelleri var. Özellikle bak pembe, mor. Bakın bunlar mesela bayağı eski Hot Wheels'lar. Tabii şunlardan değil, bunlardan bahsediyorum. Kolay gelsin abi. Hayırlı işleriniz olsun. Evet, burada da Kaido serisini görüyoruz. Mini GT görüyoruz ve şöyle dioramalar görüyoruz arkadaşlar. Burada da böyle afişler var, poster niteliğinde. Güzel modeller var arkadaşlar. Burada Instagram adresi var. Matt Diecast'in. Yani şu dioramaları yapan arkadaş. Kendisini Instagram'dan takibe alın. İletişime geçin. Bilmiyorum, hani isteğe özel de yapıyor olabilir. Güzel bir sergileme standı oluşturabilirsiniz kendinize. Arkadaşlar elimden geldiğince sizlere çekim yapmaya çalıştım. Yağmurlu hava demedik, soğuk hava demedik. Biz de geldik, tezgahımızı kurduk. Ve böyle bir organizasyonda çalıştığımız için, görev aldığımız için gayet mutluyuz. Sizlere hizmet verebilmek adına da gayet mutluyuz. Video izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, hype atmayı unutmayın ve yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.